Elazığ Halk Sağlığı Müdürlüğü ve Fırat Üniversitesi ortaklığında on dört Mart Tıp Bayramı kapsamında on dört Mart Tıp Bayramı'nda sağlık çalışanları bisiklete biniyor etkinliği düzenlendi.
Ne gerek var ya?
Fırat Üniversitesi kampüsünde yapılan etkinliğe sağlık çalışanları, Fırat Üniversitesi Bisiklet Topluluğu üyeleri ve öğrenciler katıldı.
Fırat Üniversitesi Bisiklet Topluluğu'nun akademik danışmanı olarak yaklaşık bir yıldır görev yapıyorum. Ee, üniversitemizin bisiklet topluluğu olarak bugün her ne kadar üç gün gecikmeyle de olsa tıp bayramını buruk bir sevinçle de olsa Ankara'da yaşanan olaylardan dolayı kutluyoruz. Ee, bu etkinlikte yaklaşık yirmi bisikletli arkadaşımız kampüs içinde bir tur atacak. Hem bisikletin sağlık, e, sağlığa katkılarını vurgulayacaklar hem de bir farkındalık yaratma gayesiyle ufak bir sürüş gerçekleştirecekler.
Etkinlik kapsamında kampüse getirilen bisikletlere binen sağlık çalışanları ve öğrenciler, sağlıklı yaşama dikkat çekmek amacıyla belirlenen parkurda tur attı. on dört Mart Tıp Bayramı nedeniyle etkinlik düzenlediklerini belirten Halk Sağlığı Müdürlüğü Bulaşıcı Olmayan Hastalıklar Kanser Şube Müdürü Doktor Osman Aktaş, sağlığın korunması için fiziksel aktiviteye önem verilmesi gerektiğinin altını çizdi.
Arkadaşlar, on dört Mart Tıp Bayramı nedeniyle bu etkinliği düzenliyoruz. Bildiğiniz gibi on dört Mart Tıp Bayramı. Bu vesileyle bütün sağlık çalışanlarımızın, hekimlerimizin, özveriyle çalışan tüm arkadaşlarımızın Tıp Bayramı'nı kutluyorum. Ee, sağlığın korunması için fiziksel aktiviteye önem vermemiz gerekiyor bildiğiniz gibi. Bunun için de bizim Fırat Üniversitesi Rektörlüğü ve Bisiklet Kulübü işbirliğiyle böyle bir etkinlik yapmaya karar verdik.
Fırat Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Cengiz Arslan ise fiziksel anlamda önemli bir aktivite olduğunu vurguladı.
Konusunda e, tıp bayramı dolayısıyla fiziksel aktiviteye önem vermek ve e, Spor Bilimleri Fakültesi olarak Fırat Üniversitesi'nin bir bölüm olarak da bu e, etkinliğe destek veriyoruz. Bugünümüzün herkesin spor yapabilmesi açısından, fiziksel aktivitenin önemini vurgulamak açısından bisikletli bir e, etkinlik yapılıyor.